Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, ya bu akşam, akşam değil de yani iyi haftalar diyeyim, iyi tatiller diyeyim. Ee, Aksen günlük grafik ee, bir takipçim istedi. Eski de bir takipçim. Şimdi Aksen'de yükselen bir paralel kanal var. Yani biz Aksen'i bu paralel kanal içerisinde takip ediyoruz. Çok uzun zamandır. Ee, bu paralel kanalın içinde yapması gerektiğini yapıyor. Yani e, ortayı bu kanalın medyanı, e, öyle söyleyeyim, medyanını e, geçti. Yukarıda tekrar böyle kanalın üstüne gitmek için çabalar vaziyette diyelim. Yani gider mi? İşte bakın bunu hep soruyorlar. Olur mu? Ben bilmem. Bana yarını söyleyin ya da bir hafta sonrayı söyleyin. Haber akışını söyleyin. Şey, o zaman belki bir çıkarımda bulunurum. Ama biz seviyeleri takip ederiz teknik olarak. O seviyeler geçiliyorsa iyidir. Geçilmiyorsa kötüdür. Bu kadar yani, bunun dışında değil. Yoruma, habere, şeye açık değil. Yani yarını bilemediğimiz için çok basit seviyeleri takip ediyoruz. sekiz yirmi ikinin altına çekilirse, hatta şöyle söyleyeyim, avans verelim. sekiz on diyelim buna. sekiz, sekiz, sekiz on civarının, tabii sekiz on diyelim. sekiz onun altına çekilirse yedi seksen ve altında yedi kırk civarına gelme ihtimali olur. Yani onun için çok kısa vadeci böyle aldım kaçtım diyorsanız sekiz onu takip edin. Yukarı yönlü harekette de burada dokuz var. dokuzun yani şimdi paralel kanalların üstü söylüyorum. Kırılır kırılmaz, altı da kırılacak. Elbet bir gün bu kırılacak da üste yukarı veya aşağı. Şunu söyleyeyim, yani o yukarı kırılımlar genellikle zor olur. Ee, yani ille de takılır demiyorum ama yukarı yön hareket devam ederse öyle kolay da bir kere de gelip pek nadirdir yani kırdı. Çok büyük bir momentum vardır. Şimdi çok basit, onu da söyleyeyim. Yukarı geldi. E, dokuza dayandı. R S I diyelim doksanda, seksende işte e, M A C D çok yüksek değerlere gelmiş falan filan. E yani orada zayıflıyor. Zaten bir şeye geliyor kağıt. Kar realizasyonunun zamanına geliyor. Tam kar realizasyonu. Ama bazen böyle aşağıdan e, bir soğuyup geldikleri zaman genellikle kırabiliyorlar. Yani R S I geldiği zaman altmış yetmiş oluyor daha yetmiş oluyor diyelim. altmış beş oluyor. Orada olabiliyor genellikle o kırılımlar. Aksen'in mesela e, kanalın içine alalım doğrudan. Bak çok ge- geçmişe gitmeyelim. Şu kanalın içinde e, maksimum seksen R S I. E, genel yani ondan en büyük tepesi seksen, hatta şey değil ya, o R S I e, dışarı geliyor. Şuradaki tepeye geliyor seksen, özür dilerim. E, beş Ağustos'tan bu yana çizdiği bu kanalı konuşursak yetmiş beş R S I'yi geçemediğini görüyoruz. Yani yetmiş beş R S I'da e, satıcı geliyor. Bu aşılabilir de yani, onu söyleyeyim. E, dedim ya, hiçbir şeyin, devamlı söylüyorum, hiçbir şeyin garantisi yok. Bu da aşılabilir ama hani genellikle seksen üstüne de çıkması biraz zor. Yani satıcı bir yerde gelir, onu da söyleyeyim. E, hacimler e, yani yüksek, fena değil, iyi. Yani bir canlılık devam ediyor kağıtta. Yani genel anlamda biraz düşüyor tabii, şu orta baş kısımlarda şuradaki çıkış e, şeylerinde çok daha fazlaydı.
Hacim biraz düşüyor ama kötü değil. Hissenin daha geçmişine göre oldukça iyi olduğu söylenebilir. sekiz gün ortalamasını da merak ettim. E yani o da sekiz on üçe geliyormuş. E, herhalde unuttuğum bir şey yoktur. Özel bir formasyon yok. Bu mum kötü bir mum mu? E, yani bu kötü bir mum değil mum formasyonunda. Henüz kötü bir mum olarak nitelendirilmez. Doğal e, bir mum olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Onu da çok e, soran var mum formasyonlarını. Eskiden çok değin, değiniyordum. E, şimdi çok değinmiyorum. E, sebebi de şu. Hani e, o çok beklenti yaratıyor insanlarda. O beklenti yaratsın istemiyorum mum formasyonları. Biraz daha az değiniyorum. E, bunun da özel bir anlamı şu an için var denemez. E, bir tek e, yani dikkatimi çeken bir şey başka yok herhalde. Yani bir kanal içinde de sekiz elli var. Onu da söyleyeyim yani. Şu sekiz ellinin üstüne çıkarsa, yukarı giderse, yani şu anki akımın direnci, bakın bir sekiz otuz bir direnç olmuş. bir altı yüz on sekiz Fibo aynı zamanda üstüne çıkmaya çalışıyor en azından. E, kapanışlar gelmeye başlar o sekiz elli geçilirse o zaman kanalın üstüne belki dokuza bir e, temas olma ihtimali yükselir. Söyleyeceğim başka bir şey yok. E, unuttuğum bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.